Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM 19 Temmuz'dan itibaren geçerli resmi katalogdan aktüel ürünleri tanıtacağım. Teknolojik ürünlerinden cep telefonlarına, şarjlı bisikletlerden mutfak ürünlerine ve deniz kıyafetlerine kadar harika fırsatlar var. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk sıramızda iPhone severler için iPhone 12 128 GB cep telefonu Apple Türkiye garantilidir. 28.999 TL. Samsung Galaxy S22 5G 8 GB RAM 128 GB hafıza cep telefonu Samsung Türkiye garantilidir. 19.999 TL. Casper Via X30 8 GB RAM 128 GB hafıza cep telefonu Casper Türkiye garantilidir. 7499 TL. Tecno marka cep telefonu 4 GB RAM 128 GB dahili hafıza Tecno Türkiye garantilidir. 5299 TL. Casper Via M35 4 GB RAM 128 GB dahili hafıza cep telefonu Casper Türkiye garantilidir. 7899 TL. Kemik iletimli kablosuz kulaklık hassas mikrofonu özellikli 899 TL. Bundan sonra sayacak olduğum 6 ürün Polo Smart marka. Polo Smart markasıyla kablolu kulak içi kulaklık 39 TL. Selfie ışığı 85 TL. 2 metre uzunluğunda akım korumalı priz 299 TL. USB şarj ve data kablosu 1.2 metre uzunluğunda 75 TL. Type-C-C şarj ve data kablosu 1.2 metre uzunluğunda 75 TL. Type-C C'den C'ye şarj ve data kablosu 1.2 metre uzunluğunda 75 TL. USB Type-C şarj ve data kablosu 1.2 metre uzunluğunda 75 TL. TCL marka 58 inç 4K Ultra HD LED Google TV 18.999 TL. Yine TCL marka 55 inç 4K Ultra HD Google TV 17.999 TL. Alfa Romeo markalı elektrikli bisiklet motor gücü RKS 250 Watt 23.999 TL. RKS markalı elektrikli bisiklet motor gücü 250 Watt 2 yıl garantili 16.999 TL. Corby marka Kontrol Smart Drone 2 yıl garantili 1499 TL. Katlanır yatak 90 x 190 cm 1399 TL. Fakir marka otomatik Türk kahve makinesi 535 Watt gücünde 1299 TL. Yine Fakir marka çay makinesi sıcak tutma ve otomatik kapanma özelliğiyle birlikte 1099 TL. Fakir marka tost makinesi 1800 Watt gücünde 1699 TL. Fakir markası blender seti 600 Watt motor gücüne sahip tek tuşla çalışma özelliğiyle birlikte 999 TL. Bundan sonra sayacak olduğum tüm deniz ürünleri 19 Temmuz ile 19 Ağustos tarihleri arasında geçerlidir. Intex marka 4 kişilik 480 kilogram taşıma kapasitesine sahip şişme bot 4299 TL. Katlanır şezlong ve sandalye 849 TL. Tamir kiti 15 TL. Ayak pompası 199 TL. Kaplumbağa desenli deniz yatağı 999 TL. Yine kaplumbağa desenli deniz yatağı 499 TL. Yunus görünümlü deniz yatağı 3 yaş artı 399 TL. Pencereli deniz yatağı 269 TL. Deniz yatağı 99 TL. Donut desenli deniz simidi 9 yaş artı 249 TL. Simli donut deniz simidi 9 yaş artı 299 TL. Hacı Yatmaz deniz oyuncağı 159 TL. Lastik desenli deniz simidi 9 yaş artı 135 TL. Desenli deniz simidi 135 TL. Desenli deniz kollu 3 ve 6 yaş arası 59 TL. Desenli yüzme yeleği 3 ve 5 yaş arası 99 TL. Yüzme yeleği 3 ve 6 yaş arası 109 TL. Deniz kolluğu 3 ve 6 yaş arası 39 TL. Su oyuncakları 49 TL. Barbie bebek 169 TL. Mucit karınca yaz sil kitapları üçlü set 179 TL. Üçlü arabalar farklı içeriklerde 199 TL. Oyuncak kamyon 56 santim 399 TL. Sürtmeli araçlar 59 TL. Yengeç ve balık tutma oyunu 199 TL. Oyuncak puset 149 TL. Eğlenceli yazı tahtası 59 TL. Kumbara 22 lira 50 kuruş. Oyuncak doktor seti 79 TL. Top fırlatıcı oyuncak 199 TL. Dikenli ışıklı oyuncak farklı çeşitlerde 59 TL. Lisanslı top 23 santim 69 TL. Mini penaltı oyunu 99 TL. Oyuncak metal araba farklı renklerde 27 lira 50 kuruş. Asa köpük farklı renklerde 24 lira 50 kuruş. Metalik renkli balonlar 17 lira 50 kuruş. Oyuncak mini bebek farklı renklerde 39 lira 50 kuruş. Oyuncak pet ve aksesuarları farklı çeşitlerde 49 TL. Blok seti 288 parça 279 TL. Oyuncak askerli set 149 TL. Çantalı dikiş seti farklı renklerde 59 TL. Kedi tüy tarağı farklı renklerde 59 TL. Yapay sarmaşık 210 santim farklı çeşitlerde 39 lira 50 kuruş. Çocuk odası duvar sticker seti 89 TL. Şekilli aktivite ve boyama kitapları farklı çeşitlerde 39 lira 50 kuruş. Benim ilk çıkartma kitabım isimli farklı çeşitlerde kitaplar 24 lira 50 kuruş. Şeffaf kapaklı saklama kabı 1,5 litre 49 TL. Şeffaf kapaklı saklama kabı 2,5 litre 59 TL. Şeffaf kapaklı saklama kabı 4 litre 69 TL. 4 bölmeli kahvaltılık 125 TL. Organizerli kahvaltılık 199 TL. Kare badya tabaklar 9,5 litre 35 TL. Sürgülü süzgeç 2500 mililitre 89 TL. Yedek paspas ucu 29 lira 50 kuruş. Büyük süngerli faraş 75 TL. Mop seti 249 TL. 4 çekmeceli fişyoner 349 TL. Saplı organizer sepet 17 lira 50 kuruş. Vatuzlu banyo kaydırmaz paspas 99 lira. Sıvı sabunluk farklı renk seçeneğiyle birlikte 39 lira 50 kuruş. Katlanabilir çamaşır selesi 25 litre 169 TL. Yeşillik saklama kabı 1700 mililitre 79 TL. Uzun saklama kabı 69 lira 50 kuruş. 4 katlı modüler raf 299 TL. Şef ikili tava seti biri 24 santim, biri 28 santim 379 TL. Kek kalıbı çeşitleri 99 TL. Melamin oval nakışlı sunum tepsisi 65 TL. Melamin dikdörtgen çerezlik 35 TL. 9 parça kahvaltılık seti 6 adet küçük tabak, 2 adet küçük dikdörtgen tabak 439 TL. Melamin kek fanusu ve spatula 199 TL. Desenli tekli meşrubat bardağı 510 cc 32 lira 50 kuruş. Lisanslı meşrubat bardağı 400 cc 32 lira 50 kuruş. Tuzluk ve biberlik 22 lira 50 kuruş. Altılı cam ayaklı dondurma tatlı kasesi 280 cc 129 TL. Rende 109 TL. Çok amaçlı meyvelik 42 lira 50 kuruş. İkili yağlık takımı 354 cc 49 lira 50 kuruş. Kapaklı sürahi 1500 cc 59 lira 50 kuruş. Üçlü keçe kumaş tava kuruma aparatı 19 lira 50 kuruş. Silikon airfryer kabı 39 lira 50 kuruş. Çift kişilik nevresim seti 369 TL. Manuel su pompası 49 lira 50 kuruş. Tek kişilik nevresim seti 299 TL. İkili yastık kılıfı karma desenlerde 59 TL. Tek kişilik fittet çarşaf 115 TL. Çift kişilik fittet çarşaf 169 TL. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 249 TL. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 169 TL. Bayan elbise small, medium, large, X large 129 TL. El havlusu 29 lira 50 kuruş. Yüz havlusu 65 TL. Sıvı geçirmez yastık alezi 49 lira 50 kuruş. Pantolon erkek 189 TL. Pantolon kadın small, medium, large, X large 189 TL. Şort kadın 149 TL. Şort erkek 149 TL. Kadın sandalet 37, 38, 39 numara 135 TL. Kadın sandalet 38, 39 numara 199 TL. Arkadaşlar, bir güzel videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. BİM'in 19 Temmuz'dan 26 Temmuz 2024 tarihine kadar geçerli resmi kataloğundaki aktüel ürünleri hep birlikte inceledik. Deniz ürünleri ise 19 Ağustos tarihine kadar geçerlidir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.